One place, BlockTube.TV.
Öğlese saatlerinde gün biraz hızlanırken kripto tarafında da gelecek konuşulmaya başlanmış durumda. Kaynağımız Bitcoin sistemindeki habere göre bir analist 2026 yılı için tabloyu şimdiden çizmeye başladı. Analistin dikkat çektiği noktada Bitcoin'in ana lokomotif olmayı sürdüreceği ama iki altcoin'in de beklentilerin üzerine çıkma potansiyeli taşıdığı vurgulanıyor. Özellikle bu projelerin sadece fiyat hareketiyle değil, kullanım alanı, ağ büyümesi ve ekosistem gelişimiyle öne çıkabileceği söyleniyor. Yani mesele sadece kaç dolar olur değil, ne işe yarıyor sorusu. Bu bakış açısı aslında piyasada olgunlaşmanın bir işareti. Bitcoin her zaman yön gösterici oluyor ama altyapı sunan, gerçek probleme dokunan projeler de yavaş yavaş sahneye çıkıyor. Önümüzdeki dönemde yatırımcı psikolojisinin kısa vadeli heyecandan çok sürdürülebilirliğe kayması hiç sürpriz olmaz. Peki sen geleceğe bakarken neye daha çok güveniyorsun? Bitcoin'in gücüne mi yoksa sessizce büyüyen altcoin hikayelerine mi? Şimdi bu vizyon havasını biraz dağıtalım, ritmi yükseltelim. BlockTube.TV'de sıradaki parça enerjiyi yeniden yukarı taşıyor. Sen dinle, biz hem piyasayı hem müziği akışta tutuyoruz.
Psst.